Kardeşlerim, ateistler der ki bir insan doğmadan önce cennet veya cehennem kaderinde yazılmış mıdır der. Hayır, yazılmamıştır. Yazılsaydı Allah bu kadar eziyete girmezdi. Peygamberini, Kur'an'ını, 124 bin peygamberini göndermezdi. Ama Allah ezeli ilmiyle bildiği için bilir ama müdahale etmez. Tercih insandan başlar özgür iradesiyle. Eğer insan tercihinde Allah'ı boşlarsa Allah da insanı boşlar. Tercihinde kişi Allah'ı çok sever, yanaşırsa Allah da ona daha fazla gelir. Tercihinde kişi Allah'ı inkar ederse, saparsa Allah da onu daha beter saptırır, fazla günaha girmesin diye. Bu bizimle alakalı. Biz isteriz, bir hareketimiz Allah'ın hoşuna gider. Ondan sonra Allah nasip ederse cenneti verir. Biz kötülüğü istersek Allah da cehennemin yollarını açar. O zaman da cehennem bize nasip olur.